Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için merakla beklenen muhteşem dizi Senden Daha Güzel'den yepyeni görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, dizinin heyecanla beklenen mükemmel çiftinden yepyeni fotoğraflar paylaşıldı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Efsun ve Emir aşkı başlıyor arkadaşlar. Bu yaz sezonuna damga vuracak aşklardan biri olacak. Şimdiden herkes geri sayıma başladı bile. Eğer sizler de heyecanla diziyi bekliyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.